İlim elde etmek, ilim talebeliği yapmak, ilmin peşinde koşmak Allah yolunda cihad etmektir kardeşler. Allah yolunda cihad etmektir. Bakın İbn Kayyım'ın şu tespitine kulak verin. Önce Mekke'den başlayayım, İbn Kayyım'ınkini sonra söyleyeyim. Mekke'de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yaşarken Furkan suresinden Allah Azze ve Celle bir ayet indirdi. فَلَا تُطِعِ الْكَافِرِينَ وَجَاهِدْهُمْ بِهِ جِهَادًا كَبِيرًا. Kafirlere itaat etmeyin Muhammed. Ne yap peki? O Kur'an ile kafirlere karşı büyük bir cihat ver. O Kur'an ile kafirlere karşı büyük bir cihat ver diyor Allah Azze ve Celle. Mekke'de kital var mıydı kardeşler? Kılıç, kavga, böyle bir şey var mıydı? Yoktu. Mekke'de Allah Azze ve Celle peygamberimize Allah'ın ayetlerini okuyarak müşriklerle cihad etmesini istiyor. Öyleyse ilim talep etmek, Allah'ın dinini öğrenmek ve bunu insanların arasında yaymak bu Allah yolunda cihad etmenin kısımlarından bir tanesidir. Medine'ye geliyorlar. Şimdi Medine'ye geldiler. Kital farz kılındı. Doğru mu? Artık Allah Azze ve Celle dedi ki size izin veriyorum. Allah yolunda savaşın. Tevbe suresinde Allah Azze ve Celle şöyle bir ayet indirdi. Ya eyyuhen nebiyyü cahidil kuffara. Ey Nebi, kafirlere karşı cihad et. Şimdi kafirlerle cihadı biliyoruz. Kılıcı kalkanı kuşanacağız. Kafirlerle cihad edeceğiz. Vel munafikine. Münafıklarla da cihad et. Burada dur. Mekke'de peygamber hiç münafık öldürmüş mü? Yok. Mekke'de peygamberimiz münafıklarla savaşmış mı peki? Yok. Peki ne anlatıyor Allah Azze ve Celle burada? Haşa! Allah peygambere münafıklarla cihad et dedi. Buna rağmen peygamber münafıklarla cihadı terk mi etti? Böyle bir şey söyleyebilir miyiz? Mümkün değil. Peki peygamber cihad etmiş mi münafıklarla? Etmemiş. Görüntüde kılıç kalkan kuşanıp münafıklarla cihad etmemiş. İşte İbn Kayyım diyor ki kital farz kılındıktan sonra dahi Allah Azze ve Celle münafıklarla cihadı Kur'an ile cihad olarak belirledi. Münafıklara Allah'ın ayetlerini okumak, münafıklara onların yanlışlarını, yollarının bozukluğunu vahiy ile bildirmek bu Allah yolunda cihad etmenin sınıflarından bir tanesidir. Gönlünüze müjde olsun diye İbn-i Mace'nin rivayet ettiği bir tane hadisi söyleyeyim size. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir gün mescidinde şöyle buyurdu. Dedi ki: "Men câe li mescidi hâzâ lem ye'tihi illa li hayrin yeteallemuhu ev yuallimuhu." Kim benim bu mescidime gelmişse, Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Nebevi'yi kastediyor. Fakat onu buraya getiren şey tek bir şeydir. Ya bir hayrı öğrenmek için gelmiştir veyahut da bir hayrı öğretmek için gelmiştir. Yani adamın geliş gayesi ya gideyim, bilmiyorsam bir şey öğreneyim, onların bilmediği benim bildiğim bir şey varsa da o bildiğimi onlara öğreteyim. Adamın niyeti bu. فَهُوَ بِمَنْزِلَةِ الْمُجَاهِدِ فِي سَبِيلِ اللّٰهِ. O adam Allah yolunda cihad eden mücahidin derecesindedir diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. O adam Allah yolunda cihad eden bir mücahidin seviyesindedir diyor. Ve bakın kardeşler, bugün vakaya baktığımız zaman gerçekten Allah yolunda hüccet ile cihad etmek Müslümanların üzerindeki en büyük farizalardan bir tanesidir. Niye? Çünkü insanların itikadını bozmak için ciddi anlamda bir propaganda var. İnsanları dinlerinden döndürmek için kitlesel olarak yapılan çalışmalar var. Televizyonlar, okullar, belamlar, fuhuş, münker, her taraftan akın akın insanları Allah'ın dininden saptırmak için uğraşıyorlar. Ve bunu yaparken de ne yapıyorlar? Bunu yaparken de bunu sanki İslam dinindenmiş gibi yapıyorlar. Ortaya belamlar çıkarıyorlar. Dili bizim dilimiz gibi olan, rengi bizim rengimize benzeyen, kıyafeti bizim kıyafetimiz gibi olan ama Allah Resulü'nün dediği gibi cismi insan cismi, kalbi şeytan kalbi olan insanlar, insanları Allah Azze ve Celle'nin yolundan Allah'ın ayetleriyle saptırıyorlar. Ve kardeşler burada özellikle şunu söyleyeceğim. Hani bu beş maddeyi anlattıktan sonra. Şimdi günümüzde şöyle bir problem var. Bizler peki ilmi nasıl elde edeceğiz? Yani mesela eminim şimdi aklınızdan şu soru geçiyordur. Ya hoca ben sabah sekizde işe gidiyorum. Akşam sekizde eve geliyorum. Perişan olmuş bir vaziyette dönüyorum. Kadın bir tarafta konuşuyor. Çocuklar bir tarafta konuşuyor. Kitabı elime alıyorum, iki sayfa okuyamıyorum, uyuyorum. Derse geliyorum, ders ne zaman bitecek de eve, gide eve giderim e, diyorum. Ben bunu bilmeyerekten size bunu anlatmadım. Bakın kardeşler, her insan kendi seviyesine ve kendi bulunduğu duruma göre dinini öğrenmek zorundadır. Bize bu konuda en güzel örnek kimdir? Bize bu konuda en güzel örnek Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabeleridir. Onların içerisinde de tarla çiftçisi yok muydu? Vardı. Onların içinde tüccar olanlar yok muydu? Vardı. Bakın peygamberin sahabesi iki kısım. Bir kısım Ashab-ı Suffa ve Ebu Hureyre gibi olan insanlar. Bunlar ne yapmışlar? İşi, gücü, kadını, çocuğu, her şeyi terk etmişler. Kendilerini Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına kapatmışlar. Onun dizinin dibinde oturuyorlar ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan ilim talep ediyorlar. Şimdi bu da olabilirsiniz ama Ömer radıyallahu anh gibi de olabilirsiniz. Bakın Ömer radıyallahu anh İmam Buhari'nin ondan rivayet ettiği bir hadiste rivayette diyor ki benim Ensardan bir komşum vardı. Ensardan bir adamla Ömer radıyallahu anh komşuluk yapıyor. İkimiz diyor sıraya koyduk. Bir gün o peygamberin yanına gidiyor, ben çalışıyorum. Bir gün ben peygamberin yanına gidiyorum, o çalışıyor. Ne yapıyorlar? Akşam geldiklerinde o gidip öğrendiği günü gelip bana anlatıyor. Ben gidip öğrendiğim günü geliyorum ona anlatıyorum. Doğru mu? Şimdi Ömer radıyallahu anh tüccar bir adam.
Ticaret yapıyor. Çoluk var, çocuk var, kadın var. Gidip Ashab-ı Sufa gibi peygamberimizin dizinin dibinde oturması mümkün değil. Fakat bu onu dinini öğrenmekten alıkoymamış. Ne yapmış Ömer radıyallahu anh? Arkadaşına demiş ki gel kardeş on beş gün sen çalış, on beş gün ben çalışayım. Bir gün git sen dinle gel akşam bana anlat. Bir gün ben gideyim dinleyeyim akşam geleyim sana anlatayım diye bir şekilde durumlarına çözüm bulmuşlar. Doğru mu? Öyleyse biz de böyle yapacağız kardeşler. Kendi halimizi masaya yatıracağız ve daha sonra kendi kendimize soracağız. Ben bu halimle nasıl ilim talep edebilirim? Bakın ben size birkaç tane tavsiye babından örnek söyleyeyim. Umulur ki Allah birilerine bunu yaptırır. Ecir olarak bana da bunun ecri döner inşallah. Mesela misal sen kaç senedir Müslümansın abi? Dört sene. Bak dört senedir Allah Azze ve Celle bu adama hidayet etmiş. Kaç tane hadis ezbere biliyorsun? Rahatsız olmayacaksan cevap ver. Rahatsız olacaksan cevap vermeyebilirsin. Tab, tab, tahmin söyle. Tamam. Bu adam her gün bir tane hadis ezberleseydi şu anda bin beş yüz tane hadis biliyordu. Şimdi sen her gün sabah evden çıktığında hadisi bir tane kağıda yazsan, yanına alsan cebine koysan, yolda giderken, iş yerinde otururken, çalışırken, yürürken bu hadisi ezberlesen, hatta evine alsan çoluk çocuğun da ezberlese, iki satırlık bir hadisi ezberlemek zor mu? Allah için soruyorum. İki satırlık bir hadisi. Gün içerisinde dünya kadar boş bilgi ezberliyoruz kardeşler. Dünya kadar gereksiz şey kafamıza koyuyoruz. Adam on iki tane neşit biliyor. on iki tane neşit yirmi, on iki tane neşiti parçalara bölsen yüz tane hadis yapıyor. E, ey Allah'ın kendisine fıkıh nasip etmediği adam. on iki tane neşit ezberleyene kadar yüz tane hadis ezberlesene. O neşidin hesabını kıyamet gününde Allah'a vereceksin. Haram değildir neşit bilmek, haram değildir neşit söylemek ama Allah sana soracak. Bu neşitle uğraştığın vakti nerede geçirdin diye. Fakat hadis ezberlesen o hadis sana kıyamet gününde fayda olarak dönecek. Dört sene kaç gün yapar? bin beş yüz gün yapar. Tahminen yani yaklaşık olaraktan. Bu kardeşimiz günde bir tane ayet ezberleseydi şu anda sorduğumda diyecekti ki ben Kur'an'ın dörtte birinin hafızıyım. Kur'an'da altı bin tane ayet varsa bin beş yüz tane ayet dörtte birine tekabül eder. Zor muydur, zor mudur peki sana soruyorum. Yani günde bir tane ayet ezberleyemez misin? Çok rahat ezberlersin. Günde ezberlediğimiz boş bilgilere kıyas etsen çok rahat ezberlersin. Mesela diyelim ki bu kardeşimiz dese ki ben akide konusunda ilim elde etmek istiyorum. Yani akidemi bilmek istiyorum dese, günde yirmi sayfa kitap okusaydı, ki günde yirmi sayfa kitap yarım saate tekabül ediyor. Akide ile ilgili yazılmış kitaplardan kendine bir vakit koysaydı, her sabah namazından sonra yirmi sayfa ne olursa olsun okuyacağım deseydi, şu anda bu kardeşimiz kaç sayfa akide kitabı okumuş olacaktı biliyor musunuz? bin beş yüz çarpı iki, üç bin sayfa.
otuz bin sayfa. üç bin değil. otuz bin, otuz bin sayfalık akide kitabı yok ki piyasada zaten. Yani hepsini okuyayım desen otuz bin sayfaya tekabül etmiyor. Bitti. Sana şu anda bir dalda kendini çok güzel yetiştirmiş, dininde fıkıh sahibi olan ve insanlara bilgi sunan biri olabilir. Mesela bir tane Müslüman bana diyor ki hocam yaptığınız dersleri dinliyorum. Keşke vakit olsa da hepsini dinleyebilsem, şöyle yapsam böyle yapsam. E mübarek, kaç senedir Allah sana hidayet etti? İki senedir. Günde bir tane ders dinlesen, hatta bir dersi ikiye bölsen dinlesen beni zaten üçe çarpmış olacaksın. Yani benimle beraber üç tane hocayı daha cebine alacaksın. Doğru mu? Yani her gün bir tane dersi ikiye bile bölsen, iki senelik Müslüman isen eğer, dünya kadar bir şey dinleyeceksin. Zor değil bunlar kardeşler. Sadece insanın ilmin hayattaki değerini bilmemesi ve vaktini tanzim etmemesinden kaynaklı vakit kaybı bunlar. Vallahi yirmi sayfa okumak zor değil. Vallahi bir hadis ezberlemek zor değil. Bunu yapan nice insan var. Ve tekrar söylüyorum, fıkıh mı öğrenmek istiyorsun? Dört senedir Müslümansın. Otur günde fıkıhtan bir tane mesele oku sadece. En kalabalık fıkıh kitabını toplasan altı bin yedi bin tane furu meselesi var. Dörtte birini bileceksin işte. Zaten seni ilgilendiren de dörtte biri. Yani ibadet bölümü dediğimiz hepsini delilleriyle, ihtilaflarıyla alimler ne düşünmüş? Hiçbir şey olmasa kardeşler her an ecir senin için. Yani okuduğun her an ecir, Allah senden razı oluyor, seni katındakilere zikrediyor, melekler sana istiğfar ediyor. Kıyamet gününde o anın hesabını vermeyeceksin Allah'a. Yani yirmi dört saat yaşıyorsun ya, dakika dakika, saniye saniye Allah sana hesap soracak. Allah için yaptıkları müstesna. İlim için yaptıklarımız kurtardıklarımızdır işte. Onun için birbirimize nasihat edelim, birbirimizi teşvik edelim, birbirimize bu tip şeyleri hatırlatalım ve her insan kendi vaktinden çok basit bir şeyi kılaraktan Allah Azze ve Celle'nin dininde ilim ve Allah Azze ve Celle'nin dininde fıkıh sahibi olabilir. Mesela buradan size tek bir örnek vereyim bunu bilin diye. Abdülkadir İbni Abdülaziz'i tanıyorsunuz. Alim olduğunu biliyorsunuz. Abdülkadir İbni Abdülaziz'in ilim talebesi olmadığını biliyor musunuz peki? Yani bir medresede oturmuş bir hocanın dizinin dibinde ilim talep etmiş böyle bir adam değil. Ne yapıyor peki bu adamın işi ne? Tıp fakültesi öğrencisi. Tıp fakültesi öğrencisi normalde kafasını kaldıramaz. Onun için doktorlar keldir. Onun için doktorlar daha otuzunda gözlerinde kavanoz gibi gözlük vardır. Çünkü tıp fakültesi zordur. Adam tıp fakültesinin içerisinde ilim tahsil etmiş. Nasıl? Vaktini güzel değerlendirmiş. Vaktini güzel tanzim etmiş. Dediğim gibi günde bir mesele öğrense zaten dört beş sene içerisinde bir dalda çok geniş bilgi sahibi olabilir. Onun için vaktimizin kıymetini bilelim. Birbirimize nasihatte bulunalım. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin insanoğluna verdiği en büyük nimetlerden bir tanesi ilimdir. Bundan dolayı insanı yaratırken, insanı şerefli kılarken, insana nimetlerini zikrederken ilk sırada ilmi zikretmiştir. Ve bundan dolayı ben de ilim meselesini anlatmış.